Biliyorsunuz şehrimizin bir çevre yolu yok. Şehirler arası bağlantı şehrimizin en kalabalık mahallelerinin arasından geçiyor. Özellikle Ankara otobanının açılmasıyla bu yoğunluk daha da arttı. Transit geçen araçların ve büyük araçların, otobüslerin, tırların, kamyonların geçişi daha da arttı ve bu da şehrimizde ciddi bir trafik sıkıntısına neden oluyor. Bizler çevre yolunun ilk olarak 18. madde uygulamasıyla kamulaştırma sorununun ortadan kaldırılması gerektiğini tespit ettik ve bu yönde çalışmaya başladık. Hali hazırda hamdolsun 18. madde uygulamasını bitirdik, kamulaştırmayı hallettik ve bu konuyu da Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yazarak ve Ulaştırma Bakanımızla görüşerek iki vekilimiz, il başkanımız, ben, Sayın Valimizle birlikte Ulaştırma Bakanımızla görüşerek kamulaştırmanın sona erdiğini ve artık yatırım programına alınabilir hale geldiğini bildirdik. Kendileri de yatırım programına teklif edeceğini söyledi. Bizim bundan sonraki görevimiz de bunu takip ederek bir an önce yatırım programına aldırmak, finansmanı için yolun yapılabilmesi için de bütçe aktarılmasını sağlamak. Bu uğurda da çalışmaya devam ediyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi her iki vekilimiz, il başkanımız ve sayın valimizle birlikte bu çalışmayı yakından takip ediyoruz. Çevre yolunun 2024 yatırım programına alınmasıyla inşallah 2024'te ihalesinin gerçekleştirilmesi için de durmadan çalışacağız. Bizler Nevşehir'in sorunlarının farkındayız. Çözüm yollarını tespit ettik ve bu çözüm uğruna çalışmaya devam ediyoruz. Bir takım olumsuzluklar var mı? Evet var. Mesela finansal yetersizlik. Bildiğiniz üzere Şubat ayında yaşadığımız deprem nedeniyle devletimizin bütçesinde ciddi bir yük var. Deprem bölgesinin imarı ve kalkındırılması için önemli kaynaklar aktarılıyor. Bu da belki bizim işimizi biraz zorlaştırıyor. Ancak biz asla yılmıyoruz. Nevşehir'imize hizmet getirmek için durmadan tüm siyasilerle birlikte Nevşehir'in tüm gücüyle bu alanda çalışmaya devam ediyoruz. Çevre yolumuzun ihalesinin yapılıp ve bir an önce de imalatının başlaması için çalışmaya devam edeceğiz.